Değerli arkadaşlarım, herkese tekrardan merhabalar. Haydi bakalım. Şimdi sizlerle beraber anayasaya giriş kısmı ile ilgili şöyle açık uçlu sınavımızı yapalım. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Evet, ne sormuşuz sizlere? Türk tarihinin ilk anayasası hangisidir? Bakın, Türkiye Cumhuriyeti demiyoruz. Türk tarihinin ilk anayasası bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası. İkincisi bin dokuz yüz yirmi bir yani Teşkilat-ı Esası. Üçüncüsü yirmi dört, dördüncüsü altmış bir ve şu an kullandığımız olan beşincisi seksen iki. Tek çerçeve ve tek yumuşak anayasamız. Bizim anayasamız içerisinde tek bir tanesi çerçeve. Hocam çerçeve ne demek? Çerçeve detaya yer vermiyor. Yumuşak ne? Rahat değiştirilebiliyordu. Hangi anayasa? Ki zaten kalış sürecine de baktığınızda çok uzun süre hayatımızda da kalmadı. yirmi bir anayasası. Peki devleti oluşturan unsurlar nelerdir? Yani biz bir yerin devlet olduğunu nereden anlarız? Devleti devlet yapan milletidir, toprağıdır, o toprak üzerindeki egemenliğidir. O zaman yazdık. Millet, toprak ve o toprak parçası üzerindeki egemenlik yani bağımsızlık dediğimiz şeylerdir. Bunlar devletin unsurlarıdır. Türk devleti egemenliğin kaynağına göre ne tür bir devlettir? Evet, egemenliğin kaynağına göre monarşi mi? Değil. Monarşi tek kişi. Bizde asla tek kişinin yönetimi yok. Oligarşi mi? Değil. O çok kişi. Bir grup, zümre bizde yok. Teokrasi mi? Din. Asla bizde din, devlet işleri birbirine karıştırılmaz zaten. Bizde ne var arkadaşlar egemenliğin kaynağına göre? Cumhuriyet. Ne deriz Cumhuriyette? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir deriz. Peki Türk devleti hukuk yapısına göre ne tür bir devlet? Hukuk yapısına göre basit mi birleşik mi? Önce onu hayal edeceğiz. Biz neyiz? Basitiz çünkü tekiz. Yalnız bir devletiz. Başka devletlerle işbirliği içinde değiliz. Peki basit devlet içerisinde biz üniter miyiz, bölgeli miyiz? Yani kendi coğrafyamız içerisinde başka milletlere ayrıcalık tanıyor muyuz? Hayır. Milletimizle, toprağımızla, bayrağımızla, kanunumuzla, her şeyimizle neyiz? Tekiz. O yüzden Türk devleti basit ve üniter bir devlettir. Peki Türk devletin hükümet sistemi nedir? Şimdi hükümet sistemleri var. Hükümet sistemi için önce şunu diyelim. Tabii ki kuvvetler ayrılığına sahip. Önce bunu bilelim. Ne demek hocam o kuvvetler? Yasama, yürütme, yargı var ya. Onlar ayrı ya. Hani yasama deyince meclis, yürütme deyince cumhurbaşkanı, yargı deyince mahkemeler, bağımsız ve tarafsız mahkemeler geliyor ya akla. Ayrıdır. Kuvvetler ayrılığı ilkesinde hangi hükümet sistemine sahibiz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Hatırlayın biz bu sisteme iki bin on yedideki anayasal değişimin onaylanmasıyla ve iki bin on sekizde de yürürlüğe girmesiyle geçtik. Bunun öncesinde parlamenterdik ama artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine sahibiz. İlk kez milli egemenlik ilkesi, normalde ilk kelimesini görünce hep aklınız altmış bire gitsin deriz. Tek istisna vardır. İlk kez milli egemenlik anlayışı hangi anayasada gelmiştir? Savaş anayasası olan bin dokuz yüz yirmi bir anayasası bir milli mücadele dönemi anayasasıdır. İlk kez milli egemenlik ilkesi orada benimsenmiştir. Milli mücadele dönemi. Heh, bak ağzımdan çıkardım az önce. Milli mücadele dönemi anayasası, yani savaş anayasası olarak bilinen anayasamız yirmi bir anayasasıdır. Cumhuriyetin ilanı hangi anayasada ve kaç yılında gerçekleşti? Evet, Cumhuriyetimiz ne zaman ilan edildi? bin dokuz yüz yirmi bir anayasası içerisinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edildi. Haliyle hangi anayasa içinde? yirmi bir anayasası içerisinde ilan ediliyor. Cumhuriyetin ilanından sonra hangi anayasa kuruluyor? yirmi dört anayasası. Anayasamızın birinci maddesinde yer alan Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ibaresi ilk kez hangi anayasada eklenmiştir? Cumhuriyet ne zaman ilan edilmişti? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Haliyle hangi anayasaya konuldu bu ibare? İlk kez yirmi dört. O yüzden artık o yumuşak yapı gitti. Katı yapı geldi. Çünkü bu madde değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Devletin resmi dini İslam'dır ibaresi kaç yılındaki değişiklikle kaldırıldı? Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi dört anayasamızın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yapılan değişimi ile devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırıldı. Amaç laikliğe geçiş ama henüz laiklik gelmedi. Cumhuriyet döneminde ilk kez hangi yıl yapılan milletvekili seçimlerine birden çok siyasi parti katılmıştır? Çok partili anlayış hangi dönemde karşımıza geldi arkadaşlar? Hangi seçimde? bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılan seçimde çok partili ve aynı zamanda tek dereceli seçim uygulandı. Demokrat Parti devreye girmiştir. Tek derece ne demekti? Doğrudan ne yapacağız? Yöneticiyi seçeceğiz.
Türk tarihinde Atatürk ilkeleri ilk olarak hangi anayasamızda ve kaç yılında yapılan değişiklikle karşımıza çıkmış oldu? Atatürk'ümüzün altı ok ilkesi vardır. Neydi bunlar? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık, laiklik, inkılapçılık. Bu altı ok ne zaman benimsendi arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yine kaç değişimi? bin dokuz yüz otuz yedi değişimi. otuz yedi yılı önemliydi. Çünkü tam anlamıyla Atatürk ilkeleri benimsenmiş oldu. Cumhuriyet döneminde ilk kez hangi yıl gizli oy ve açık sayım usulüyle seçim yapıldı? Hatta bu seçim sonucunda Demokrat Parti başa geçmiş, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yenmişti. Kaç seçimiydi arkadaşlar? bin dokuz yüz elli seçimlerinde ilk kez gizli oy ve açık sayım usulüyle seçimler yapıldı. Hangi anayasa ilk defa Türk Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşunu sağlamıştır? Anayasa Mahkemesi, zaten ilkler deyince genellikle aklınıza gelecek. bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla ne olmuş oldu? Karşımıza çıkmış oldu. Peki askeri ihtilal sonucunda Milli Birlik Komitesi ve Temsilciler Meclisi tarafından hazırlanıp ilk kez halk oyuna sunularak kabul edilen anayasa. Yani ilk darbe anayasamız. Hangi anayasadır arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış bir anayasasıdır. Tamam. Milli Birlik altmış bir, Milli Güvenlik seksen iki. İlk kez anayasada başlangıç metnine yer verilen anayasa. Yine ilk, yine ilklerin olduğu yerde altmış bir anayasası devreye girer. Türk anayasaları içerisinde en sert ve en kazuistik, sert, değiştirilemez madde sayısının çokluğu, kazuistik, detaycı şu an bulunduğumuz anayasa. Hangisini kullanıyoruz şu an arkadaşlar? seksen iki ki genellikle zaten soruların başında da hep görürsünüz. seksen iki anayasasına göre, seksen iki anayasasına göre. Ben size seksen iki diyorsam şu anki güncel halini düşüneceksiniz. Peki seksen iki anayasasının hangi maddeleri değiştirilemez? E tabii ki değişmez maddemiz ilk üç maddeyi asla değiştiremeyiz. Bunun değişmesi olduğunu bize kim söylüyor? Ben değil. Kim? Dördüncü madde. Onu da vermiş olalım. Ülkemizde uygulanan seçimlerde var olan seçim barajı D'Hondt sistemi uygulanıyor. Nispi temsil dediğimiz sistem ve seçim barajımız yüzde yedidir. Ülkede uygulanan seçim barajı yüzde yedilik barajdır. Peki bugün seçim olduğunda seçim ilkeleri nelerdir? Gel yazalım. Peki önce şunu verelim. Genel oy.
Ne demek? Şartları taşıyan herkesin oy kullanması. Eşit oy ilkesi vardır. O ne demek? Seninle benim oyum aynı mı? Aynı. Herkesin tek bir oy kullanması. Bir diğeri gizli oy. Bakın açık oy değil, gizli, paravanın arkasında. Ama nasıl deriz? Açık sayım dökümü şeklinde yapılır. Yani halka açık bir şekilde sayılır. Ve bir de seçimlerin serbestliği ilkesi vardır. Asla baskı yoktur seçimlerde. Ve son olarak da tek dereceli seçim dediğimiz şey bulunuyor. Yani doğrudan halk yöneticiyi seçiyor. Tek derece bu. Eskiden çiftti. Delege benzeri kişileri seçerdik. Onlar bizim adımıza bizi yönetenleri seçerdi. Ama şimdi ne diyoruz? Doğrudan doğruya biz seçebiliyoruz diyoruz. Evet. Anayasanın giriş kısmı ile ilgili soru cevabımız bitti. Açık uçlu sınavda başarılı oldunuz umarım. E harikasınız. Ne diyoruz? O sene, bu sene. E hadi o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.